Arkadaşların memleket nere?
Moskova.
İçinden mi?
Sapık mısın?
Peki. <laughs>
Ben ne bileyim abaza olduğunu senin. Ha siktir.
Bu bana biraz küçük gelebilir.
Alayım ben onu. Sevgili günlük. Çok azdım.
Seks yok.
Seks yok derken öyle aynı anda başka kadınlarla mı yok yoksa?
Seks yok. Siktir git lan. İşim gücüm var benim. Hadi.
Nil Hanım, bir müşteri sizi masasına davet ediyor.
Hadsiz. Ah Benjamin mi o? Bayılırım. Al beni Deniz.
Sen de bunu al.
Tüm zengin çocuklar peşimde. Muhtemelen onlardan biriyle evlenip çok zengin ama çok boktan bir hayatım olacak. Haddini bil. Erkekler nelerden hoşlanır? Bana bir taktik versene.
Kız sen bana erkek mi diyorsun? <laughs> Benden sana ne tık olur ne tak.
Bütün mesajlarımı sana atıyorum diye patronun demir atmışım. Adama puşt bile dedim ya.
Adama niye push diyorsun?
Ona demedim ki sana dedim.
Bana niye push diyorsun?
Kapıyı çalacak başka zaman bulamadın mı? Göt!
Kuru göt, kuru göt. Benim kuru götüm var, öyle mi?
Bir kere sen banyo yaparken yanlışlıkla tuvalete girdim, götünü gördüm.
Kuru göt müyüm ben? Ağzında bir, dişinde galiba bir şey var.
Tamam pardon, hemen geliyorum.